Merhaba sevgili çocuklar. Kısa bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Sevgili çocuklar, bu dersimizde Figan öğretmenle dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinde maddenin hallerini hep beraber öğrenelim. Öncelikle madde neydi? Onu bir hatırlayalım. Ne dersiniz? Madde, çevremizde bulunan bütün canlı ve cansız varlıklara deniyordu. İçinde yaşadığımız evimiz, seyahat ettiğimiz otomobil, minibüs, okuduğumuz kitap, defter, yazı yazdığımız defter, yediğimiz yiyecekler, içtiğimiz içecekler. Bunların hepsi toprak, hava birer maddeydi. Çocuklar, etrafımızdaki maddeleri hiç incelediniz mi? Gelin birlikte bir bakalım. Örneğin kalem, silgi, defter, vazo ve tabak katı maddelere örnektir. Su, süt, bal, meyve suyu ve gazoz sıvı maddelerimize örnektir. Isınmak için kullandığımız doğalgaz, kaynayan sudan çıkan su buharı, havadan aldığımız oksijen ve yine havaya verdiğimiz karbondioksit ise gaz maddelerdir. İşte çocuklar, çevremizde gördüğümüz, duyu organlarımızla algıladığımız bu maddeler doğada üç halde bulunurlar. Şimdi bu maddelerin özelliklerini bir inceleyelim. Katı maddeler. Madde tanecikleri arasındaki boşluğun en az olduğu maddeler katı maddelerdir. Bakın resmimizde de görüyoruz. Bunlar birbirine geçmiş şekilde. Katı halde olan maddelerin belirli bir şekli vardır. Örneğin buz, peynir, ekmek, masa, sıra maddelerin katı hallerine örnek gösterebilir. Bazı katı maddeler ise ince tanelidir. Bu da bulundukları kabın şeklini almalarını sağlar. Bunlar ne olabilir? Mısır gibi, işte mercimek gibi, tuz gibi, toz gibi, un gibi maddeler, katı maddeler bu maddelere örnek gösterilebilir. Peki katı maddelerin özellikleri nelerdir? Şöyle bir sıralayalım sizlerle. Öncelikle katı maddelerin belirli bir şekilleri vardır. Dışarıdan bir etki olmazsa şekilleri bozulmaz. Etki olduğunda da ya da kırılma meydana gelebilir, büzülme meydana gelebilir. Ee, Ne de parçalanma meydana gelebilir. Böyle etkileri olabilir. Bu maddelerin sıkıştırılmaları mümkün değildir. Yine katı maddelerin akışkanlık özellikleri de yoktur çocuklar. Gelelim bir sonraki madde şeklimiz. Sıvı maddeler. Madde tanecikleri arasındaki boşluklar katı maddelere kıyasla daha çoktur. Bu maddeler akışkan olan maddelerdir. Sıvı haldedirler. Belirli bir şekilde değillerdir. Su, çay, yağ e, gibi akışkan maddeler sıvı maddelerimize örnektir. Sıvı maddelerin özelliklerini ise şu şekilde sıralayabiliriz. Sıvı maddeler akışkan halde bulunurlar. Konuldukları kabın şeklini alabilirler. Belirli bir şekilleri bulunmaz. Sıkıştırılmaları da mümkün değildir. Peki bir diğer madde türümüz gaz maddeler. Gaz maddeler madde tanecikleri arasındaki boşluklar sıvı ve katı maddelere kıyasla gördüğünüz gibi daha fazladır. Buhar, işte kaynayan sudan çıkan buhar, uçan balon içindeki hava, yelpazeyi salladığımızda resimde gördüğümüz gibi yüzümüze vuran, yüzümüze çarpan hava gaz maddeleri örnektir. Bulundukları ortama yayılan gazlar ortama yayıldığında uzaktan hissedilebilirler. Balonun içerisindeki havanın dışarı çıkabilmesi bu maddelerin akışkan olduğunu gösterir. Sıvı maddelere gazlar daha çok, sıvı maddelere göre gazlar daha çok akışkandırlar. Maddenin gaz halini gözümüzle görmesek de kolonyayı elimize sürdüğümüzde, oda parfümünü odaya sıktığımızda aldığımız kokular maddelerin gaz halde bulunabildiğini bize kanıtlar. Gaz maddelerin belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Bulundukları ortamı tamamen doldurabilirler. Böylece içerisinde bulundukları ortamın şeklini alırlar. Örneğin elimizde bir şırınga alıp pistonu çektiğimizde şırınga boş gibi görünür. Fakat şırınganın ucunu elimize doğru tutup şırınganın pistonunu ittiğimizde elimize değen havayı hissederiz. Biraz sonra bununla ilgili etkinliklerimiz olacak çocuklar. Gelelim gaz maddelerin özelliklerine. Gaz maddeler akıcıdır. Maddelerin en düzensiz hali gaz maddelerdir. Belirli bir hacimleri ve şekilleri yoktur. Sıkıştırılmaları mümkündür.
Küçük gözenekler var ise bu alanlardan kaçabilirler ve bulundukları ortama çok hızlı bir şekilde yayılırlar. Çocuklar, doğada katı, sıvı ve gaz maddeleri olduğunu artık biliyoruz. Bu maddelere birçok örnek verebiliriz. Peki, aynı maddenin farklı hallerde bulunabileceğini hiç düşündünüz mü? Bunu ufak bir deneyle gözlemleyebiliriz. Günlük hayatımızda içmek, temizlemek, yemeklere koymak, çay demlemek için kullandığımız su sıvı haldedir. Fakat buzdolabının derin dondurucu kısmına bekle, koyup beklediğimizde suyun buza yani katı hale dönüştüğünü görürüz. Tencereye koyup ısıttığımızda bir süre sonra suyun üzerinden buharlar çıktığını gözlemleriz. Çıkan buharlar bize suyun buhara yani gaz haline dönüştüğünü gösterir. Demek ki aynı maddede doğada üç farklı fiziksel halde bulunabilir. Gelin yapacağımız etkinliklerle bunları bir gözlemleyelim. Ne dersiniz? Çocuklar, konumuzu daha iyi anlayabilmemiz için sizler için birkaç tane etkinlik hazırladım ben. Öncelikle hani dedik ya az önce suyun üç farklı halinden bahsettik. Bakın dün akşam buzluğa, derin dondurucuya bir su koydum ve buza dönüştü. Bakın yalnız gelirken biraz eridiği için buzlardan ikinci bir hal olan suya doğru dönüşmeye başladı. Gördünüz mü? Evet, şu an elimizde hem suyun katı hali hem sıvı hali var aynı anda. Bunun dışında gazlardan bahsetmiştik. Evimizde kullandığımız ütü bize e, suyu su buharı haline çevirir. Gelin, umarım görebilirsiniz. Bir deney yapalım şimdi sizinle birlikte. Suyumuzu koyalım. Burada buharımız oluşsun. Evlerde anneleriniz de görüyor, yapıyor değil mi? Görüyorsunuz. Evet, bu ütülerde suyu buhara çevirme yani gaz haline çevirme özelliği var. Görebiliyor musunuz? Evet, bakın. Gördüğünüz suyun gaz hali. Su buharına dönüştü. Bunun dışında gazların akışkanlığını göstermek için az önce size söyledik ya, şırınga. Bakın şırınganın içerisine ben hava çekeceğim. Yani gaz haline çekeceğim.
Boş gibi görünüyor aslında değil mi? Bakalım bunun içerisindekileri suya enjekte edelim. Bütün ucunu soktum. Şimdi oradan e, akışkanlığını nasıl göreceğiz bakalım. Sudaki hareketi görüyor musunuz çocuklar? Gazın itme hareketi. Baloncukları gördük değil mi? Bunu daha iyi anlayabilmemiz için balon, bakın. Balonu getirdim. Şimdi balona e, nefes vererek oluşturduğum karbondioksit gazını üfleyeceğim ve bunun yine akışkanlığını size göstermeye çalışacağım. Evet, bakın. İçerisinde gaz var. Şimdi birlikte, evet, gazın akışkanlığını görüyor musunuz çocuklar? Suyun içerisinde çıkardığı baloncukları. Evet, bu etkinliğimizde de suyun hem katı halini, buzu, hem sıvı halini, suyu, hem de gaz halini görmüş olduk. Gelin sorularımıza devam etmeye başlayalım. Evet çocuklar, şimdi gelelim konumuzla ilgili karşımıza çıkabilecek sorulardan örneklere. Çocuklar, bir örneğimizde boşluk doldurma. Verilen kelimeleri kullanarak cümleleri doğru olacak şekilde tamamlayınız diyor bu etkinliğimizde. Şimdi birinci sorumuzda maddelerin katı, sıvı ve gaz nokta nokta vardır. Neydi bunlar? Hali vardır değil mi? Maddelerin katı, sıvı ve gaz hali vardır. Peki kum, toz, şeker ve nokta, nokta gibi çok küçük tanecik katılar bulunduğu kabın şeklini alır. Nasıl katılardı bunlar? İnce taneliydi. Bunlara ne örnek verebiliriz? Un verebiliriz, tuz verebiliriz. Evet, örneğimizde de unu örnek, unu örnek verdik. Yani kum, toz, şeker ve un gibi küçük tanecikli katı maddeler bulunduğu kabın, kabın şeklini alır. Üçüncü maddemizde maddenin sıvı haline ne örnek verebiliriz? Evet, suyu örnek verebiliriz. Az önceki etkinliğimizde de yaptık değil mi? Suyu örnek verebiliriz. Meyve sularını örnek verebiliriz. Sütü örnek verebiliriz. Balı örnek verebiliriz. Ama biz bu örneğimizde suyu örnek vermişiz. Maddeler doğada halde bulunur. Kaç halde bulunuyordu? üç. Katı, sıvı ve gaz halde bulunur.
Gelelim beşinci sorumuza. Katı maddelere nokta nokta uygulandığında şekli değişebilir. Neyi değişiyordu? Şekli değişiyordu. Peki neyle değiştirebiliriz bu şekli? Kuvvet uygulandığında şeklini değiştirebiliriz. Bir sonraki sorumuzda gazlar bulunduğu ortamda nokta nokta özelliğine sahiptir. Ne özelliğidir bu? Akışkanlık. Az önce ne yaptık? Gazın akışkanlık özelliği sayesinde suda kabarcıklar oluşturduk değil mi? Evet. Sıvı maddelerin belirli bir neyi yoktu çocuklar? Hacimleri yoktu. Konuldukları kabın şeklini alıyorlardı değil mi? Yine bir sonraki sorumuzda nokta nokta tanecikleri arasındaki boşluk çok az olduğundan sıkıştırılamaz. Bu hangi maddelerdi? Katı maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk çok az olduğu için sıkıştırılamazlar değil mi? En az boşluk olan maddeler katı maddelerdi. Sıkıştırılabilir ve akışkan maddelere ne madde denir? Gaz madde denir. Evet çocuklar, maddenin halleriyle ilgili size anlatmak istediklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle kalın.